Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ünite 1'e devam ediyoruz. Ve bu dersteki konumuz yardımlaşma ve dayanışma olacak. Birbirimize destek olalım. Yani neden destek olmamız gerekiyor? Yardımlaşma, dayanışma nedir? Neden yapılması gerekir? Bunlar üzerinde hep birlikte durmaya çalışacağız. Evet. Çeşitli sebeplerle zor durumda olan insanlara destek olmaya yardımlaşma, dayanışma diyoruz. Özellikle doğal afet, savaş, hastalık, maddi sıkıntılar bu durumlara örnek verilebilir. Mesela zaten benim şu anda yaşadığım bir şehir olan ve şu an birçok yerde artık meydana gelen deprem olduğu zaman, ben Düzce'de yaşıyorum. Hani zaten Düzce depremi oldu, Yalova, Kocaeli ve bir sürü artık büyük yakın zamanda Elazığ, Balıkesir günümüzde yakın zamanda oldu. Yani her yerde depremler oluyor. Tabii ki doğal afetler olacak. Yani bu kaçınılmaz. Doğanın bir kanunu olarak doğal afet meydana geliyor. Fakat doğal afetlere karşı hazırlıklı olmak gerekiyor. Yani aslında deprem öldürmüyor aslında. Tedbirsizlik öldürüyor. Yani o şekilde veya hani mesela bir zaten yağış alan bir bölgedeyiz. Sel oldu. Sel olması normal bir şey. Yani fazla yağış olduğunda, ama sen gidip de yani selin akacağı yere bir bina yaparsan oradaki insanları zor durumda bırakmış olursun. Ama her durumda ne olursa olsun mesela doğal afet oldu, istenmeyen savaşlar oldu, hastalık oldu, maddi sıkıntılar oldu. Bu tür durumlarda sıkıntıda olanları gerek maddi gerek manevi olarak yardım etmemiz gerekiyor ve dayanışma içinde olmamız lazım. Çünkü yardımlaşma ve dayanışma içinde toplumlar daha huzurlu olacaktır, daha mutlu olacaktır ve insanlar birbiriyle daha iyi ilişkiler kuracaktır. Evet, sosyal yardımlaşma ve dayanışmanın amaçlarından olan kutusuna tik koyalım diyor. Birlik ve beraberliği güçlendirmek. Doğru. Tik yani. Evet. Ben buna tik atayım. Şurayı kontrol ederiz. Kişisel çıkar sağlamak. Hayır. Kesinlikle asla. Zaten yardımlaşma ve dayanışmanın mantığına aykırı. Başına bir felaket gelmiş insanlara yardım etmek. Doğru. Para kazanmak. Hayır. Para kazanmak için Allah korusun öyle bir insan, hani mesela diyelim ki para topluyorsun, yardım etmek istiyorsun. Sen oradan paraları kendin aldın. Bu kadar kötü bir durum yok açıkçası. Allah kimseyi hani öyle bir kötülük yapmayı engel olsun yani. Çok kötü bir durum. Asla ve asla para kazanmak için olmaz. Birlik ve beraberliği güçlendirmek ve başına felaket gelmiş insanlara karşı yardımcı olmak için sosyal yardımlaşma ve dayanışma yapmamız gerekiyor. Devamında ne var? Evet. İhtiyaç sahibi insanlara destek olmak tabii ki. Yardım ettiğini herkese duyurmak. Ya bu duyurmak amaç, ister duyursa, duyurmak amaç olmamalı. Amaç değil. Ben yardım ederim. İnsanlar duysun, duymasın önemli değil. Önemli olan Allah'ın görmesi ve yani daha doğrusu hani insanlar zor durumda olan insanlara yardımcı olmak. Yani ben bunu niye başkasına duyurayım ki? Olmaz. Bu yanlış.
Yardımlaşma ve dayanışma konusunda örnek olmak. Evet. Toplumun huzur ve mutluluğunu yükseltmek. Evet. Tek başına çalışmayı öğrenmek. Hayır. İhtiyaç sahiplerini görmezden. Hayır. Kesinlikle. Zor durumda insanları küçümsemek. Hayır. Kesinlikle değil. Hangileriymiş? Ama tik atarsak nasıl göreceğiz? Hepsini şöyle diyelim. Tik atalım. Evet. Bu sadece bu üçüymüş bakın. Sadece bu üçü. Biz öyle mi demiştik? Evet. Aynen öyle demiştik. Devam edelim. Aşağıdaki sözcükleri bulmacada bulup boyayalım. Geriye kalan harfleri sırasıyla kutucuklara yerleştirelim diyor. Evet. Şimdi yardımlaşma. Yardımlaşmayı ben bulayım ama işaretlemeyeyim. Karalamış olayım. Buraya zaten soru işaretine basacağım. Bakın yardımlaşma burada arkadaşlar. Şöyle yardımlaşma. Bulduk mu? Bulduk. Evet. Ha, o niye gönüllülüğü yapıyor ki? Acayip. Yardımlaşma bulmamışız. Neyse. Biz yapalım o zaman. Yardımlaşma. Gönüllülük de burada. Gönüllülük. Bulduk artık onu. Yapacak bir şey yok. Birlik. Birlik nerede? Şurada. Bakın. Çiziyorum ben artık. Birlik. Dayanışma. Dayanışma. Buldum. Yalnız. Yalnız buldum. Afet. Afet nerede? Afet nerede? Şurada. Afet buldum. Savaş buldum. Hastalık. Hastalık bulduk. Okul. Okul bulduk. Beraberlik. Beraberlik burada. Buldum. Kimsesiz. Kimsesiz buldum. Sosyal. Buldum. Buldum burada. Toplum. Toplum nerede? Şurada. Buldum bakın. Ve yaşlı. Yaşlı da şurada. Ne çıkıyor? Dayanışma, toplum, toplumu güçlendirir. Dayanışma toplumu güçlendirir. Bakalım. Dayanışma toplumu güçlendirir. Evet, harika, bravo. Güzel, evet biz de bulduk. <laughs> Devam ediyor muyuz? Hayır, etmiyormuşuz. Peki. Burada arkadaşlar bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Evet, o dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.